Allah Celle Celaluhu o nur ile rızasına tabi olanları selamet yollarına iletir ve onları kendi izniyle karanlıklardan nura çıkartır ve doğru yolu onlara gösterir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu topluluk Hazreti Kaim Mehdi aleyhisselam ve ashabı zor ve güç bir yola girerek peygamberlerin dahi ulaşamayacağı Rablerine en yakın mukarreb derecesine, en şerefli mertebeye kavuşurlar. Allah Celle Celaluhu kendilerini doyurduktan sonra açlığı, giydirdikten sonra çıplaklığı, içirdikten sonra susuzluğu tercih ederler. Allah Celle Celaluhu'nun katındakilere ümitlerini bağlayıp bunları terk ederler. Hesabından korku duyarak helali dahi bırakırlar. Dünyaya sadece bedenleriyle ilgi gösterirler. Dünyanın herhangi bir şeyiyle iştigal de etmezler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ve talebelerinin Rablerine olan itaatleri karşısında melekler ve peygamberler dahi hayrete düşer. Ne mutlu onlara, ne mutlu onlara. Allah Celle Celaluhu'nun onlarla Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ashabı ile benim aramı birleştirmesini ne kadar çok isterdim buyurmuştur. Bütün bir ömrünüzü önce de Rabbim, sonra da Rabbim düsturuyla Allah Celle Celaluhu yoluna adayabilir misiniz? Kaç yaşında ve nerede olursanız olun tüm imkanlarınızı Allah Celle Celaluhu'nun yolunda seferber edip hak dinimiz İslam'ın bütün dünyaya yayılması uğruna bir dava insanı olabilir misiniz? Bu amaç için gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden, tatil demeden, hafta sonu demeden her gün Allah Celle Celaluhu'nun davası için çalışabilir misiniz? Bütün bunları yaparken Allah Celle Celaluhu'nun davası uğruna insanlardan tepki görmeyi, kınanmayı, dışlanmayı, ailenizin, dostlarınızın, akrabalarınızın size sırt çevirmesini göze alabilir misiniz? İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin insanların tepkilerine aldırmaksızın bunca gayreti sarf edecekleri haber veriliyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onları övmesi, sahabe-i kiramın onlara gıpta etmesi bu nedenlerden ötürüdür ki içinde bulunduğumuz bu ahir zamanda onların da ellerinde her türlü fırsat olmasına rağmen dünyanın süsüne, eğlencesine dalmayıp var güçleriyle çalışıyorlar. Ahir zamanın en çetrefilli olduğu bu dönemde insanların dinin emir ve yasaklarından bir hayli uzak kaldığı bu zor zamanlarda deccaliyet sisteminin her geçen gün daha çok insanı tuzağına çektiği bir düzende Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri eski hayatlarından sıyrılıp Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve onun ilahi hedefine tabi oluyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı, talebeleri için onları yeryüzünün kenarlarında ara. Onların yaşantıları sadedir. Evleri sırtlarındadır. Eğer hazır olsalar tanınmazlar. Eğer kaybolsalar aranmazlar. Hasta olsalar kimse onların ziyaretine gelmez. Eğer evlenmek isteseler kimse onlara gelmez. Eğer ölseler cenazelerine kimse katılmaz. Onlar mallarını aralarında eşit olarak paylaşırlar ve birbirlerini kabirlerinde ziyaret ederler. Ayrı şehirlerde olsalar dahi istekleri hep aynıdır buyuruyor. İslam alimleri bu hadis-i şerifle ilgili onları yeryüzünün kenarlarında ara, onların yaşantıları sadedir, evleri sırtlarındadır ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin oldukları yerde sabit durmayacaklarını, Allah Celle Celaluhu'nun davası ve rızası için nerede olunması gerekiyorsa oralarda olacaklarını, eğer hazır olsalar tanınmazlar ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin kimselerin tanımadığı, göz önünde olmayan insanlardan olacağı, eğer kaybolsalar aranmazlar ifadesiyle değer verilmedikleri, zaten hali hazırda dışlandıklarını da göz önünde bulundurarak hiç aranıp sorulmayacaklarını, hasta olsalar kimse onların ziyaretine gelmez. Eğer evlenmek isteseler kimse onlara gelmez. Eğer ölseler kimse cenazelerine katılmaz ifadeleri ile de insanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinden menfaatleri uyuşmadığı, onlardan kendilerine zarar geleceklerini düşündükleri için adeta kaçacaklarını söylüyorlar.
İslam alimleri hadis-i şerifte geçen onlar mallarını aralarında eşit olarak paylaşırlar ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabının, talebelerinin bütün imkanlarını Allah Celle Celaluhu yolunda kullanacaklarını, ellerinde ne varsa Allah Celle Celaluhu'nun yoluna vereceklerini, ayrı şehirlerde olsalar dahi istekleri hep aynıdır ifadesiyle de nerede olurlarsa olsunlar amaçlarının sadece Allah Celle Celaluhu'nun rızası olacağını söylüyorlar. De ki en doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennet Mehdi ile buluşan içindir. Yine cennet Mehdi'yi seven ve Mehdi'ye inanan içindir buyuruyor. Yüce Rabbimiz Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın sevgisini bütün kalplere bahşetsin. Ayet ışığında ve hadis mucibince hazırlamış olduğumuz bu videoyu Ra'd suresinin 22. ayet-i kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açıktan Allah Celle Celaluhu için harcayan ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır. Bu ve diğer videolarımızdaki Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hakikatlerin ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşması adına yapacağınız her beğeni ve her yorum çokça önemlidir. Bu hususta sizler de bu videomuzu beğenip yorum yaparak ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşabilmemiz adına katkıda bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız değerli kardeşler. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.